إن من أصول <سؤال> الإيمان المقررة وواجباته المعتبرة وجوب تقديم حب الله تعالى وحب رسوله الله <نصر> صلى الله عليه وسلم هل <سؤال> imanın asıl ilkeleri ve kesinlikle olması gereken görevlerindendir. Resulullah'ı sevmek imanın olmazsa olmaz bir vasfıdır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sevmeyenin kalbine iman asla yerleşmez. Onu herkesten daha çok sevmeden iman kamil halini almaz. Peygamber'e olan sevgi ne ağızdan ağza dolaşan bir söz, ne de kağıtlara yazılan bir slogan, ne de insanların birbirini çağırdığı bir davettir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sevgisi kalbe yerleşen ve bedeni amellere doğrulanan bir ibadettir. Bu konuda herhangi bir ihtilaf yoktur. Ya yani yani onu sallallahu aleyhi ve sellem sevmek diğer bütün gizli ve açıktan yapılan ibadetler gibi hükümleri olan bir ibadettir. Eğer buna karar verilirse bu ibadetin nasıl yapılması gerektiği, İslam şeriatının belirlediği sünni usule ve selefi salihinden olan sahabeye Allah onlardan razı olsun ve tabinin Allah onlara rahmet etsin, uygulamalarına göre açıklamak bize farzdır. Onun sevgisi sünnetine uymayı gerektirir. Dinde sapkınlıklardan, diniliklerden kaçınmaktır. Yapmadığı ve emretmediği bir şeyi ortaya çıkarmak ve bunu onun sevgisi için dine bağlamak değildir. O halde ey Allah'ın kulu onun sevgisinde istenenin dinde bir sakınmanın gerekli olduğu sana açıklanınca bil ki Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem doğum gününü anmanın onaylanmayan bir yenilik olduğunu bil. Bu kutlamayla bir Müslümanın Allah'a yaklaşması caiz değildir. <laughs>